Herkese selam. Ay size önce kombinimi göstereyim şöyle. Arkadan gözüküşü. Bugün nereye gidiyoruz? Size videoda bahsetmiştim ya. Yeni yıl yemeği yiyeceğiz elit bir mekanda diye. Orası için hazırlanıyoruz şu anda. Ben bayağı kombinimi yaptım aslında. Aslında bunu daha ince 20'den falan çorap giymem gerekiyordu da. Yani bunu buldum. Diğeri kirli herhalde. Bunlardan yine bol bol almak lazım. Ve şişmanlığım suratıma suratıma çarpıyor yani şişkoluğum. Bak şuradaki bombayı görüyor musunuz? Bak. Yani bak. Şu bombelik. Şu böyle bu üstümdeki Zara'nın S bedeni yani. Nasıl bir dombalaklığımı. Navigasyon yardımı ne ya? Üf. Neyse zayıflarız inşallah. Nazlı Hanım da kişisel bakımını yapıyor. Saçlarını düzleştirmiş. Ojelerini sürüyor. Tırnaklarını törpüledi.
Sanki Akif çok kızdı bana.
Ben de süreceğim. Neden?
O onun iş defteriymiş. Üstüne törpü mü yapıyorsun dedi.
Ha, doğru. Peçete meçete hiç bulamadın mı? <laughs>
Hayır, sabah yoktu.
Niye bu ne? Lan sen bana farkındaysan böyle bir şeylerden sıyrılmak için yalana başvuruyorsun. <laughs> Bunun burada olduğunu biliyorsun çünkü sen koydun.
Sabahleyin yoktu.
Hayır, <laughs> bunu buraya sen koydun.
Patates kızartmasının altında kağıt havlu bulamadım.
<laughs> Tamam ama bunu sonra buraya Nazlı koydu. <laughs> Neyse saçımı yapayım ben de. Evet, hazırlanma aşamalarına geçiyoruz. Saçımı yaptım. Makyaj yapıyorum. Makyajım da bitmek üzere. Ay gözümün içine soktum ya. Bak. Eyvah eyvah. Ne yapacağız? Saklan iyi olur mu acaba? Şöyle gözümün. Ah. Nasıl oldu ya? Ay. Hı. Hmm. Bak şimdi gözüm sulanacak, akacak. Şimdi rimel. Biraz daha şöyle. Dağıtalım.
Allık. Şanslı. Bak gene oralarda geziniyorsun. Ne kaldı şu an? Allık kaldı. Allık olmadan makyaj sanki yapmamışsın gibi ya. Çok garip. Biraz aydınlatıcı süreyim. Hı. Aydınlatıcı fırçamız. Nerede allık? Hı. Oldu mu? Bence oldu. Son rujumuzu yapalım. Kırmızı ruj. Biraz da dudağım olsa.
Aşkım tam.
Bebeğim.
Güzel mekanın adı neydi?
He?
Adı neydi?
Ristorante.
Ristorante.
V.
Vistorante.
Hı hı.
Vistoran.
Bir günlüğüne zengin oluyoruz. <laughs>
Ha, Ristorante. Değil mi?
V, V bakayım be. Hayır ya, V.
W değil mi?
Bir dakika bakayım, ben mi yanlış söylüyorum? Son olarak Restorante'ymiş.
Abi trafikten galiba. Işık yarım saat gider mi?
Ay, ay. Makyaj sabitliyoruz.
Bence gider yarım saat.
Mükremin geldi. Hayır, metrobüste bekliyor. Ay daha ben oje süreceğim ya.
Arabada sürsen.
Taşar arabada nasıl süreyim? Giyineyim en son süreyim.
Daha giymedin mi?
Yani montumu falan da giyeyim. Ayakkabımı falan. Böyle. Saçımı...
Ineyim de çorap var mı bakayım.
Carrefour'da çorap yok. Küpemi taktım ama hiç gözükmüyor. Şöyle mi yapsam biraz saçım acaba? Böyle.
Alışveriş merkezinden
Mükremin ne anlasın ya. Ayrıca orada alışveriş merkezi yok ki. Orada beklemiyor. Avcılar kampüs durağında bekliyor. Evde yok mu başka? Kalın giy. Benim de ince çorabım kirlideydi. Mecburen kalın giydim mesela.
Ben hazırım.
Sence bunu böyle takayım mı takmayayım mı? Hı?
Takma bakayım ne?
Böyle takmıyorum.
Ben takma.
Takmayayım mı?
O rengi güzel değil ki onun şeyle. Siyahla gitmiyor.
Rengi güzel değil mi? Bir ışıltı katmadı mı?
Nasıl siyahla olmuyor ki? Oluyor mu?
Hayır siyah, şimdi üzerimizdeki siyah ya. Hani bu bir yerden ışıltı gelmedi mi?
Daha ilerisine göre.
Takmayayım mı? Tamam sen takma diyorsun, takma.
Yine takma.
Böyle. Oldum. Kırmızı mont ve kırmızı bere. Bakın tek ojem kaldı şu an. Onu da artık arabada Tarık'ı bekliyoruz.
Ama ne hikmetse sadece Nişantaşı'ndan başlıyor.
Peki ben beklerken ne yapıyorum?
Mesela Şişli'de yok, Mecidiyeköy'de yok.
Evde süremedim ojelerimi sürüyorum.
Bomonti'de falan da yok.
Şimdi bir kat burada süreceğim. Bir kat da Nazlı'yı bekleyeceğiz. Orada süreceğim.
Pencere açalım mı?
Burun kaşıkları benim. Çocuk kilidi var galiba orada. Camı mı açacaksın?
Ha, çocuğu yok, kilidi var. Bu nasıl şey?
Niye açacaksın ya?
O da olacak Mikocuğum.
Oje için dedik.
Ha kokuyor mu?
Koksun biraz alkol işte.
Ya çocuk etkinliklerine kum boyama koymuşlar. Niçin yetişkin etkinliği olarak <laughs> koymamışlar?
<laughs>
<laughs> Kum boyama mı yapmak istiyorsun?
Beni biri kreşe başlatsın lütfen ya. Çok zevkli.
Kumu nasıl boyayacaksınız?
Tövbe yarabbim ya.
Ben işte biz boyamayacakmışız. Çocuklar boyayacakmış.
Kumu nasıl boyayacaklar?
Ya AVM'lerde var ya, hiç görmedin mi Miko?
Böyle kum boyama.
Kumu mu boyuyorlar?
Bak böyle. Renkli kumlar var.
Ha, renkli kum var. Ha.
Onu kağıda herhalde döküyorsun değil mi? Yapışkanlı bir kağıda döküyorsun.
Hı hı.
Ha.
Öyle şekiller şükürler yapıyorsun.
Bak işte bunu senin yapman için çocuk sahibi olman lazım abi.
Evet. Ben zaten öyle etkinliklerden çıkmam çok uzun. Biz bütün gün parktayız biliyorsun.
<laughs>
<laughs> Bir ben kayıyorum bir o.
Nasıl oldu? Kat daha süreceğim.
O, sen ondan çok kayarsın bence.
Evet.
Şimdi Ortaköy'e geldik. Buralarda biraz yeni yıl havası hakim. Ama aşırı trafik var. Abiler otostop çekiyor da abi de değil bunlara, çocuklar. Kim alacak çocuklar sizi ya?
Bir de yani bunları almak için şoförün bile inmesi lazım.
Alayım ben ya.
<laughs> Aynen.
Kaç kişi onlar öyle?
2 dakika daha dur arkadaşlar.
Geldik. Aha, asansör kapanacak şimdi.
Arka kapı kapanıyor. Asansör yukarı gidiyor. Arka kapı kapanıyor.
Tamam kapat kardeşim.
Geldi bana.
Geldik çok şükür.
Bastınız mı altıya?
Ne kadar da otopark? Mekana geldik. Değil mi? <laughs> Ben öpücük bana bebeğim. Şimdi size azıcık çekeceğim.
Arkamızdan geldiler ya hemen. O yüzden ben rahat olamadım.
Bakın şöyle. Şöyle köprüyü ucundan görüyor.
Mükrem niye bu kadar dertlisin? Nerede bizimkiler? Şuradalar. Aa, bizim masa. Nereye gidiyorlar?
Çekecek kimse kalmadı.
Aynen.
Şaziye'yle beni çek.
Şaziye yeterli tek başına zaten.
Onun ışıltısını paylaşayım.
<laughs> Fotoğraf sırası. <laughs> Aynen.
Bak adam çekiyor, görüyor musun? Bak nasıl. Geç geç aynen. Bundan sonra senin tek çekilme şansın yok ya.
Ay.
Ne? Aa, bundan sonra senin tek çekilme şansın yok.
Yalnız manzara bayağı iyi.
Anlamadım. Bizi kim çekecek?
Aynen.
Bir de yersen çeker.
Tamam.
Yakalamışken bırakmıyoruz abi.
Gidelim mi?
Yok yani bekleyelim beni çekecek. Gel gel.
Efendim?
Gel biz senin selfie alalım.
Selfie mi yapalım? Benim yemeğim margarita söyledim. Bu arkadaşlar dana etli pizza söylemiş. Bu tavuklu pizza. Herkes pizza söylemiş. Elif buradan sonra hamburger yemeye gidiyor muyuz Beşiktaş'a?
Çok büyükmüş çünkü.
<laughs> Kocişkom yemeğe gelmedi. Geliyor mu? <laughs> Çok tatlı. <laughs> Yalnız bir şey değil mi? Ben önce dilenci zannettim. Kalem satıyorlar ya böyle. Dilenci diyorum ki bu nasıl içeri girmiş?
Ne alaka diyecektim.
Ne bileyim. Bakayım senin. Senin evlenme teklifin daha güzeldi.
Teşekkürler efendim.
<laughs> Yılbaşı şeysi. Ay. Bakayım şunu çekeceğim. Şeker mi gerçek? Gerçek kurabiye mi şeker mi bu ya acaba? Ne diyorsun?
Hadi biz de diğer asansörü çağıralım.
Çağır çağır.
Yemeğimizi yedik kalktık. Totalde 13 kişi 20 bin lira falan hesap geldi. Şimdi hemen buranın altında tatlıcı şekerci Cafer Erol var. Oraya geldik. Tatlı yiyeceğiz. Sıcak bir şeyler içeceğiz. Hocam çok tatlı yemek istemiş canı. Hadi senin de günün bugün. <laughs> Geldik. Ben bundan söyledim. Daha doğrusu bundan söylemiştim. Sonra bunu görünce değiştirdim. Kocamın tatlısı. Nasıl aşkım, güzel mi?
Hadi söyleyelim.
Çok güzel.
10 numara.
<laughs> Yasemin'ki gelmedi, ağlayacak. Şu.
Yok, söylemedim.
Bakar mısın?
Gelmedi.
Ayşe YouTube'dan ne kadar kazanıyor?
Çok milyon dolar.
Şu an ne kadar?
Peçete alabilir miyim?
Şu an çok video çekmediğim için kazancım pek.
Tadı nasıl?
Oluyor mu yani kazanç?
Tabii oluyor da çok yok. Şuraları bir toplar insan ya. Nasıl kalkıp gidiyor? Neyse gideyim. Allah. Öbür taraf neresi? Ay çok güzel şekerler var. Ay. Bunlar gerçek şeker mi? Bunlar gerçek değil değil mi ya? Yok. Ne güzel. Şekerlere bak. Çok güzel. Ay şuna bak. <laughs> Eve gidiyoruz. Naz yine bizimle geliyor.
Hayır ya, ben evime gideceğim.
Motorun?
<laughs> Yanlış.
Motoru bizim orada.
Motoru aldım.
Gideceğim diyor. Bilmiyorum nasıl gidecek. Soğuk.
Gerekirse topuklu ayakkabılarımı çıkartıp kalın çoraplarımı giyip <laughs> gideceğim.
Bence de normal.
Bilmiyorum, bakacağız.
Gerekirse Ayşe'nin ayakkabıları al.
Ayşe'nin ayakkabısı bana olmuyor.
Olmuyor.
Ayaklarım
Akif'in
<laughs> Şimdi
kocaman.
ayakkabıları giy.
bugün onlar
<laughs>
Aa, Akif'in ayakkabısını alabilirim gerçekten.
konuşsun. Bugün ortalama
Skechers'ları lazım Akif.
bir kocamın ayakkabılarına konmadığı
2000 lira
<laughs>
kalmıştı.
versen alırsın.
Bir o kalmıştı.
Allah.
Kaç giyiyorsun sen Akif?
44.
Oo, o da büyük gelirmiş ya.
Ne anlatıyordum ya?
Niye 44 ya?
Neyse mekanı gördünüz.
Bir erkeğin ayağı en fazla 42 olur.
Kişi başı ortalama böyle 1500-2000 lira.
Hayır.
Aşağıda tatlı yedik falan.
40,5 ama 41 idare ederim.
Yani böyle bugün işte valesiydi, o suydu, bu suydu.
41'de 41.
Kişi başı 2000 liraya patladı bize.
Ne kişi başı 2000 lira? Kaç 2000?
Kaç para? Sen kaç para verdin?
Bebişim 1,5'a yakın zaten şeyde verdik, restoranda verdik.
Ha.
500 de şimdi verdik saysan ona.
2000 oldu işte.
Valeydi bilmem neydi.
2000 işte he.
2000 bir de benzin parası var.
100 lira.
2100.
Yine o 2000 ben gene dedim az önce 2000'in civarı.
Çırağan'a gidelim mi?
Çırağan'a daha gidemeyiz bitti. Seneye. Anca bir daha seneye gidersin böyle bir yere.
Neyse düğünüme gelirsiniz.
Ya Domino's'ta tıka basa
Abi Çırağan'da yapacaksın herhalde.
Gelirsiniz artık.
doyardık.
Çırağan'da düğün yapsa sen bizi çağırmazsın.
Kahkaha kalırdık.
Nedenmiş?
300 liraya 12 dilim bir X-Large pizzası
<laughs> Bilemiyorum.
Sizi her halinizde seviyorum.
var şu an.
<laughs>
Evet, teşekkür.
Yanına da promosyon 80 lira pizza söylüyorsun.
<laughs>
Mis.
280 liraya.
Şey gibi anneler var ya, ben bu paraya size bir kilo et alırım evde yaparım. Onun gibi şu an <laughs> Domino's'tan pizza yeselerdi. Onu hesaplıyorlar.
Ben çıkarmayacağım yemek yiyorum.
Neyse artık bu gece bitti buradan. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. <laughs> Hocam şoförümüz.
Bye.
Hoşça kalın.
Ayşe'den beni görüp eklemeyin.
<laughs>